Kaldığımız yerden devam edelim. Burak'cığım hoş geldin. İyi misin?
Harikayım.
Harikasın. Değil gibisin ama yani öyleymiş gibi yapalım. Her zaman anlayış. İnşallah kaldığınız yerden toparlayarak devam edersiniz. Konuyu biliyoruz. Çok fazla deşmek istemedim. Sadece burada olduğun için, her şeye rağmen burada olduğun için teşekkür ediyoruz. Ee, Çağrı, burada olduğun için sana da teşekkür <laughs> ediyoruz. Bütün acılarına rağmen.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ve bunun dışında da hepinize ayrı ayrı varlığınız için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Böyle yapasım geldi yani. Niyeyse böyle geldi. Şimdi bu haftayı bir özetleyecek olursak. Daha doğrusu e, dünden Pregala'dan kalan birkaç mesele var. O da Azize ile ilgili. Azize söylemek istediğin bir şey var mı? Yani Erhan'la hallettiniz mi?
Yani hallettik gibi. Hallettik.
İyi misiniz?
İyiyiz.
Yani biraz diken üstü ama adım adım minik adımlar ilerleme.
Emekliye emekliye.
Güzel, peki. Sibel ve Burak.
Güzel.
Güzel.
Hallediyoruz.
Luca rahatsız, onu da hatırlatalım. Yani gerçekten ateş burada ama ateşler içinde. Ee, tabii ki bağışıklığınız da bu yorgun tempoya çok fazla dayanamıyor doğal olarak. Ee, ayakta kalmak da kolay değil ama burada bizimle o da. Ee, siz sen üzme bari çocuğu da.
Yok, gittim görmeye.
Rutinde. Efendim?
Yanına gittim görmeye.
Ha, iyisiniz yani.
İyi değiliz de görmeye gittim yani.
Yedin yedin çocuğu git yanına.
İnsaniyet namına diyorsun.
Ya ne yedin yedin çocuğu ya sizde.
Aman tribinizi bir kenara bırakmayın aman.
Yok ben bıraktığım oluyor.
Birbirinize yaptığınız tribi hepimiz maruz kalıyoruz. Yetti, yemin ederim yetti ya. Vallahi yetti.
Ben yine dayanamıyorum ki. <laughs> Yine gittim. Yine tutamadım kendimi.
E işte siz arada barışıyorsunuz, olan bize oluyor. Biz niye çektik bunu diye kalıyoruz arada.
Doğru.
Öf.
Şu dilini de bir toparlasa, düğüm atsa her şey okeylenecek ama işte.
Neyse, Bilek ve Buse.
Merhaba Öykü Hanım.
Bu hafta sizinle ilgili böyle bizi heyecanlandıran bir takım gelişmeler oldu gibi böyle baş başa birbirinizi izlediniz. Böyle bir ne bileyim, ya acaba kaldığı yerden devam eder mi dedik. Bir umutlandık, bir inandık. Güzel de sohbet ediyordunuz. Ama izlerken siz de özlemişsiniz aslında o günleri.
E tabii ki güzel sohbet edebilmeyi özledik. Özledim diyeyim en azından.
Hmm.
Sonuçta bayağıdır bir iletişim kopukluğu vardı
Özledik.
Hmm.
aramızda. Şu an iyiyiz.
Sen çok temkinli gidiyorsun yani.
Temkinliden ziyade e, belli bir mesafede gitmeye çalışıyorum. Çünkü tekrar bir ilişki başta, ya te- tekrar bir ilişkiyi yeniden harekete geçirme anlamında ya da şey olarak davranmıyorum. O şekilde yaklaşmıyorum çünkü. Onu-
Evet, o, son, o son çizgiyi de galiba çizdiniz diye düşünüyorum.
O, o yaklaşımı bilsin. Çünkü ileride şey kalmak istemem yani. Kö- o şey, o şey, o pozisyonda kalmak istemem. Bugün anlattım ama anlatamadım.
Biz bugün konuştuk bunu kendi aramızda.
Ya, e, orada daha iyi anlattın, evet. <laughs>
Yani daha önce de bunu konuşmuştuk. İkimizin de bir ilişki istemediğini ve bir daha hani ilişkimiz olmayacağını kendi içimizde zaten konuşmuştuk. Ama o bugün yine bir herhalde şey, ben böyle uğraşıyorum ya, onun yakasına yapışıyorum. O herhalde e, ben bir beklentiye girerim diye korktu sanırım, böyle bir şey düşünmüş. Kendisi o konuda bir şey düşünmüş ama benim beklentiye gireceğim ama bunu bugün de konuştuk tekrar.
Ama-
Neyse izleyelim de bir şey varsa sonra konuşuruz.
Var zaten. Ya hikayeyi izleyeceğiz de geldiğimiz son noktayı ondan sonra konuşalım istersen.
Evet evet.
Çünkü bir, aslında bir arkadaşlık mı kurmaya çalışıyorsunuz ama o arkadaşlığın altından böyle ufak ufak sızıyor yani orada bir kalp çarpıntıları, onları görüyorsun yani. İşte onu da gizleyince ne yapıyorsunuz siz diyesin, kendinize gelin demek istiyorum. Ama bana ne ya, ben kimim ki? O da öyle de bir durum var. Bir izleyip görelim mi? Bilek ve Buse acaba sil baştan olur mu, yeniden başlar mı? Bilmiyorum. Bir görelim. Bakalım bu hafta neler yaşamış Bilek ve Buse.
Buse'yle son zamanlarda
Yakınlaştınız.
Yakınla, şu anlamda yakınlaştık. E, iletişim kurmaya çalışıyoruz.
Hmm.
Birbirimizi dikenlemeden, zarflamadan.
Başarabiliyorsun yani.
Ha, yapmaya başladık. İyi gidiyor.
Evet.
Ee, bakalım inşallah daha da iyi, iyi gider.
Yani yakın zamanda tanıma yolu gözüküyor.
Bilek'le takipleşmeye başlamışsın.
Evet.
Bütün Twitter bunu konuştu.
Evet.
Nasıl diyaloğunuz, konuşmalarınız falan?
Dışarıda İyi, her zamanki gibi, eskisi gibi.
Bir şey olma, olabilme ihtimaliniz var mı tekrar?
Olur mu tekrar?
Ee, arkadaşlar bence ben açık konuşayım. Bir daha yani bunu ikide bir konuşmak istemiyorum çünkü. Yani bence birbirimize olan hislerimiz gerçekten çok çok çok, yani en azından onun da bana karşı aynı. Çünkü konuşurken birebir de hissediyorum bunu. O yüzden sanmıyorum tekrardan sevgili olacağımızı.
Ama
Hızlı olmaya gerek yok. Bazen yavaş olsan da halledersin.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Hoş geldin.
<laughs> Siz oyun mu oynuyorsunuz ya?
Şakalar
Öyle seveceğim, seveceğim.
Hı.
Allah Allah! Kedi gibi! Ne oldu? Kıpkırmızı oldu.
Ne oldu?
Oğlum kedi gibi oldun lan.
Oğlum
kulakları kızardı ha. Ne oldu?
Kulakları kızardı kanka.
Tavırlarımdan rahatsız oluyorsan söyle. Hı hı. Mesela şu an soruyorum.
Yok, rahatsız olmuyorum.
Olmuyorsun. Tamam o zaman. Yani ben bilerek uğraşıyorum çünkü seviyorum seninle uğraşmayı o yüzden.
Tamam, te- teşekkür ederim sana. Ama hani arkadaş mevzularını tekrar tekrar açmaya gerek yok yani.
Ya bir şey diyeceğim. Vurma hissiyatı geliyor mu hiç Buse? Geliyor. Tamam, anladım.
Geliyor mu?
Anladım.
Yani duvardan duvara vurmakla sarılıp öpmek <laughs> arasında çok gidip geliyorum, evet.
Anladım. Çok ince. Çünkü o öyle bir şey zaten. İki tane vurup bir tane sarılmalı.
Niye üzüyorsun oğlum kızı?
Yoruyorsun diyor. Ben de yorma, yorma kendini diyorum.
Nankör bir adamsın.
Yorulma. Ya bunu niye yor, yorulacak bir şeymiş gibi görüyor yani.
Tamam, neden böyle iyi her şey? Neden her şeyin ima kanka? Can yakıyorsun. Neden?
Canım yanıyor. Yaşandı. Sonuçta iyisiyle güzeliyle.
Evet.
Ben dedim hani en azından içimizde kalmasın, deneyelim dedim.
Allah Allah.
Denemiş olduk, güzeldi.
Evet. Pişman oldun mu?
Tanıdım ve gördüm, en azından pişman değilim, yaşadım.
Ben onu galiba sürekli yanlış anlıyorum. O da beni yani. İşte iyi gelmiyoruz işte birbirimize. Eskisi ilk biz hiç hiçbir şey yaşamadan önce güzel bir arkadaşlığımız vardı. Ona dönmeye çalışıyoruz. Ona da dönemiyoruz.
Onu da yakalayamıyorsunuz çünkü yaşanmışlıklar var şimdi.
Evet, ben konuşmak isterim hemen.
Tabii.
Gerçekten Bilek'le tekrar sevgili olmak gibi hiçbir düşüncem yok. Çünkü yani aynı kitabı tekrar açıp baştan okumaya gerek yok. Yani bunu, onu da öyle düşündüğünü düşünüyorum. Ee, olmadı. Sevgili olarak zaten denedik.
Ay bir okudunuz, bir okudur, okudunuz. Çevir çevir, döndür döndür, bir daha okudunuz çünkü yani. <laughs> Ne gördünüz de neye, nasıl buna kanaat getirdiniz?
Yani birbirimizdeki, ya ben kendi adıma konuşayım. Ben e, nasıl konuşayım?
<laughs> Nasıl konuşuyor?
O kadar.
Ya şimdi yanlış bir şey söylerim. Güzel bir iletişimimiz var. Onu da bozmaktan korkuyorum açıkçası.
Yo yo. Bozulmaz.
Tamam mı?
Bozulmaz, konuş.
Tamam. İçimden geldiği gibi konuşacağım. Gerçekten Bilek'le yani tekrar sevgili olmak istemiyorum. Çünkü olmuyor. Adı öyle olunca olmadığını anladım. Yani ben alınganlık yaptığımı da anlıyorum. <laughs> Yani bir ilişki içerisinde gerçekten olamadığımı anladım ben bu ilişkiden sonra. O yüzden Bilek'le ben o ilk arkadaş olduğum iletişimimi yakalamaya çalışıyorum.
Nasıl? Yani genel ilişkilere dair inancını da mı aldı götürdü?
Gerçekten. Evet.
Şaka yapıyorsun.
Yok yok, genel ilişkime dair inancımı götürmedi tabii ki ama yani şu an uzun süre ilişki falan <laughs> asla istemiyorum.
Hı. Ya uzun süre düşünmeyeceğim diyorsun.
Gerçekten. Ama bunun Bilek'le bir alakası yok yani ben hani yapamadığımı anladım bir ilişki içinde. Bende bir problem var herhalde.
Hoş geldin Buse. <laughs> Yapmak zorunda olduğum bir şey değil bu zaten yani.
Ha, evet yani Ee, Bilek'le de ben böyle kalmak istiyorum. Arkadaş olmak istiyorum. Yani o ilk arkadaş olduğumuz zamanları inanılmaz özlüyorum. Birkaç gündür de inanılmaz uğraşıyorum onunla. Yani gerçekten evde başka bir şeyle uğraşmak istemiyorum. Tek onunla uğraşmak istiyorum. Bugün de biz bu konu hakkında tekrar konuştuk. Hani o da bana beklentiye girmeni istemem falan dedi.
Güzel konuştunuz ama.
Ben de rahat olabilirsin. Kafamda hiç öyle bir şey yok diye tekrar altını çizdim. Bilmiyorum, biraz da o konuşsun.
Duy- Duygu hissediyor musunuz birbirinizi şu an hala?
Bilek?
O da gelsin. Bilek?
Ne sordun Burak?
Bir şey hissediyor musunuz dedim birbirinize karşı dedim.
Duymadım. Yani adı konulmamış bir şey var.
Yani ben seni çok seviyorum ama his olarak...
Değişik yani. Ö- öyleyken anladın mı? Böyle zor yani ikiniz birbirinize eziyet etmiş olursunuz.
Ben bir şey sormak istiyorum.
Efendim yani.
Ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Hani e, Bilek hep hayatında olsun istiyorsun.
Evet.
Değil mi? Şimdi buradan az kaldı. Çıkacağız.
Nanay.
Atıyorum birisiyle tanıştın, hoşuna gitti, sevgili oldunuz.
Hı.
Bilek'le nasıl yani olacak mesela?
Heh.
Arkadaş nasıl olacak?
Nasıl olacak?
Yani mesela hiç böyle düşünmedim.
Niye? Çünkü senin
Mesela.
Niye düşüneyim ki böyle bir şey?
duyguların bitmedi ki bence.
Niye düşüneyim?
Ama yani çıktın, sevgilin oldu ve Bilek'in hep hayatında olmasını istiyorsun. Bilek'i arayıp ya işte ben Ahmet'le kavga ettim mi diyeceksin mesela.
Yok yok uzun süre olmaz. Ben orada kendimden çok eminim.
Bunu yapabilecek misin?
Kız diyor ki aşka küstüm diyor.
Yani bir kere yani çok kısa bir süre sonra ne bileyim böyle bir bir dışarıda bir araya geldiklerinde bir şey yaşanabilir.
Ya da Bilek'in hayatına birisi oldu.
Burada değil.
Mesela ben de öyle düşünüyorum.
Aşka küstürdün lan kızı.
Burada değil ama yani.
Ya da Bilek'in hayatına birisi girdi mesela.
Bilek sen ne düşünüyorsun?
Buse ne
Sen konuş.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum bu arada.
yapacak?
Buse'ye katılıyorum yani e, söylediklerinde. E, en azından şu an o güzel iletişimi yakalayabilmemiz iyi. Ama e, ben de bir şeyler olsun istemiyorum açıkçası yani. Şimdi olsun isterim. Aynı şeyi yaşatmak istemiyorum. Çünkü önceliğim Buse. Hani bu konuda en azından.
Hmm.
Üzülsün istemem yani. Ben de aynı şeyleri yaşatabilirim çünkü tekrar.
Ya işte
Öyle bir şeyim kalmadı benim.
son konuşmanız güzeldi. Bugün evdeki konuşma çok güzeldi. Ama bunun akabilmesinin sebebi galiba biraz da Buse'nin tavrıydı değil mi Bilek?
Evet. Yani.
Sen hep bir def- defansta duruyorsun böyle acaba bir yanlış bir şey yapar mıyım?
Hı hı.
Kendini kolluyorsun, kontrol ediyorsun.
Yanlışa çok düştüm.
Efendim?
O yanlışa çok düştüm ya.
Evet.
Şimdi o da onu da ima etti hani. Ha, o yüzden mi hani tekrar mı falan filan.
Hı.
E bir yandan da evet tekrar hani hem tekrar yanlış bir pozisyonda olmak istemiyorum. Dediğim gibi daha da önemlisi Buse'yi üzmek istemiyorum yani.
İşte Buse'yi üzmek istemiyorum da orada yakalıyorsun. O arkadaşlık demek ki çok kıymetli. Buse de dedi ki hani yeniden bir şey yaşanacak değil. Şunun şurasında kaç gün kaldı. Ben sana garanti ediyorum. Asla böyle bir şey yok ama seninle uğraşıyorum. Ve bunu da çok seviyorum. Bir şey söyledin üstüne.
Teşekkür etti.
Bilek teşekkür etti o an.
Yo yo şey biz baş başa konuşurkenden bahsediyor.
Bir şey söyledi. Şaka gene yine bir, bir şey yaptı. Her zaman dedi beklerim dedi. Alınganlık. Kendi kendine fark ettin alıngan olduğunu. Bak yine alınganlık yaptım değil mi dedi.
Ha evet alınganım ya.
Evet.
Evet ne demiştim orada unuttum ben de.
Şey orada bana yine bir şey söyledi.
Ne zaman istersen her zaman beklerim falan yaptın sen de ona.
Evet. Evet.
Evet beni tiye aldı, sonra ben dedim ki bak dedim gördün mü alınganım ya dedim. Yine dedim geldi yaptım.
Ya hiç olmazsa oradaki problemi görüp onunla eğlenmeyi becerdiniz bugün.
Evet.
Önemli bir eşikti. Yani umarım senin bu çok süratli delirmelerin, hani böyle bir, bir anda öfkeleniyorsun ya. Onlar olmazsa siz bu arkadaşlığı da kurtarırsınız gibi geliyor bana. Bilek. Çok sessiz gördüm.
Evet, arkada, evet arkadaşlığımızı kurtarırız en azından. Doğru.
<laughs> Ya kadın söyle, sen niye böyle aman yok yok ilişki falan, niye böylesin?
Yok öyle değilim ya.
<laughs> Bayağı öyle duruyorsun şu anda.
<laughs> Yok öyle değil.
Hayır o öyle durduğu için de sanki ben
Daha...
Üstüne atlıyormuşsun, evet.
ilişki diyormuşum da o öyle duruyormuş gibi gözüküyor. Onu söyledim bugün.
Hiç öyle değil yani burası.
Okay, tamam. Yani ya ilk zamanki gibi değil artık.
Biz mi yanlış anlıyoruz? Hayır, dışarıda böyle konuşuluyorsa bilemem.
Düşün. Kafa yapım yani dediğim gibi artık her şeyi böyle sorgular pozisyonda olduğum için
Hı hı.
Ha.
kendimi kitlemeye başladım ya. Bir şey söylerken bile hani bir hareket, bir hareket yaparken bile öyle olmaya başladım yani.
Yok yok dışarıdan
O yüzden.
çok sakin, çok net, hiç bozulmadan, alınmadan bunu söylediği için daha önce böyle bir tepkisi olmamıştı mesela. Bence sen de artık o otokontrolünü rahat bırakabilirsin.
Aynen. Daha, daha rahat evet daha rahat olacağım zaten.
Evet.
O zaman Kısmetse Olur Aşkın Gücü'nde Bilbus noktalandı mı?
Evet.
Bir bu noktaladık.
O zaman en iyi arkadaşım Blank. <laughs>
En iyi olmasa da arkadaş olarak yapacağız bir
Arkadaşım Blank.
Aa, en iyi de değil.
şeyler.
Tüh, hay Allah.
<laughs>
Peki o zaman.